Bolu'da görev yapan ve emekli olarak yaşamlarını Bolu'da sürdüren polisler ve yakınları Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen iftar programında bir araya geldi. Programa gelenleri Emniyet Müdürü Sadettin Aksoy ve eşi Özlem Aksoy kapıda karşıladı. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci yıl dönümü ve Polis Haftası münasebetiyle Bolu İl Emniyet Müdürü Sadettin Aksoy ve eşi Özlem Aksoy, teşkilat mensuplarını iftar sofrasına misafir etti. İftar öncesinde Türk Polis Teşkilatı için hazırlanan klipler izlendi, semazen gösterisi yapıldı. Polisler ve aileleri Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından okunan ezanla oruçlarını açtı. Bolu Valisi Ahmet Ümit iftar sonrası yaptığı konuşmada Emniyet Teşkilatı'nın terör ve örgütlü suçlar başta olmak üzere Türkiye'nin her köşesinde güvenlik ve huzurun korunması yolunda önemli görevler üstlendiğini kaydetti. Gece gündüz demeden büyük bir fedakarlık, kahramanlık ve cesaret örneği gösterdiklerini aktardı.
Teşkilatımız terör ve örgütlü suçlarla mücadele başta olmak üzere ülkemizin her köşesinde güvenlik ve huzurun korunması yolunda çok önemli görevler üstlenmektedir.
Konuşmaların ardından AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, İl Emniyet Müdürü Sadettin Aksoy'un eşi Özlem Aksoy, polis eşleri ve emekli polis memurlarının eşleriyle Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıl dönümü pastası kesildi.